Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, sizlerle birlikte yepyeni bir videoda karşınızdayım. Evet, bugün artık uzun zamandır e, olmadığım bir mecraya tekrardan geri geldim. E, tabii buradan uzaklaşmamın e, ve e, çekilmemin bir sebebi vardı. Ve şimdi bu sebepleri size biraz anlatarak e, biraz da YouTube'a geri dönecek miyim? Yoksa bu son videom mu? E, bundan sonra bir daha video gelmeyecek mi şeklinde E, soruların cevaplarını size iade edeceğim. Onun da bir bilgisini vereyim şimdiden. Hem lafımızı çok uzatmayalım. Dedim böyle boş boş bir video olmasın. Dedim bir en azından oyunda oya geçirelim. Kargo Simülatör'de de yeni bir güncelleme gelmişti. Bir Mercedes e, on sekiz kırk gelmiş. Şu an elimde o yok. Var da garajda. Dedim en azından başka tırla da olsa bir videosunu çekelim. Hem böyle ufaktan da bir sefer videosu olsun dedim. E, Hatay dört yoldan çıktım. Manisa Kemalpaşa'ya doğru gideceğim. Bakalım hem yolda giderken de böyle ufak ufak anlatırız. Hemen şöyle aracımızı çalıştırdık. Multiplayer'dim bu arada. Multiplayer oynamak istedim. Ee, öncelikle şöyle başlayayım. Sizler nasılsınız? İyisiniz de umarım. Özlediniz mi beni ya? Bir yorumlarda yazın da bir görelim. Ee, hemen şöyle ilk sorumuzdan başlayalım. YouTube'da neden ara verdim ya da neden bıraktım? Öncelikle şunu söylemek isterim ki benim kanalda malum bildiğiniz gibi e, World Truck'ta falan bayağı videolarda popüler olan videolardan da zaten. E, Tanju Aktan ve Volkan Sarıcı skinlerini paylaştığımda dedim ki skinler verilecek. E, skinleri vermeye gerçekten düşünüyordum ben. Ama baktım gördüm işte ilk videodan adamlar küfür edenler filan. Ulan işte karaktersiz ıvır zıvır. İşte küfürler ıvırlar zıvırlar. Söven kişilerin hepsine de ben gerisini yazdım. Kendileri de biliyor. Ama şu an kanalı e, yorum yapamayacaklar için çok da bir şey değil. E, dediğim gibi e, bu kişilerin böyle yorumlarından dolayı ben kızdım. Ve e, bu skinleri vermekten vazgeçtim. E, malum biliyorsunuz ki Tanju Aktan'ın skinini söz vermiştim. O dönem internet sıkıntılarım vardı. E, YouTube'a video falan yükleyemiyordum. Discord'da falan da ilgilenemiyordum. O yüzden e, onu biraz geç vermiştim.
Ee, sonra baktım gördüm hala millet devam ediyor bu tarz yorumlara. Ben de sinir oldum. Dedim ki belirli bir sayıda vereceğim.
Sağa dönün.
Yanlış hatırlamıyorsam zaten bir, e, on beş veya yirmi kişiye verdim. E, verdiğim kişiler. Onun haricinde de skin vermedim. E, tabi gelip bizden alıp gidip YouTube'da paylaşanlar da oldu. E, sonrasında bana diyen kişiler de oldu. Ben onlara dediğim gibi herhangi bir şeyim yok. E, lafım yok. Yapmışlardır bir hata. Herkes yapabilir bir hata. Dediğim gibi. Ama genel olarak benim YouTube'da bir süre ara vermemin sebebi, e, bu gelen kötü yorumlar.
Düz devam edin.
Kötü yorumlardan dolayı ben YouTube'a ara vermek zorunda kaldım. E, bir de bu staj mitaj mevzusu vardı benim. Staj mevzusundan falan dolayı da ben YouTube'dan uzaklaştım. Stajım falan olmuştu. Staj mevzularında da biraz karışıklıklar oldu tabii. Dediğim gibi, e, YouTube'a ara vermek zorunda kaldım. E, çok gereksiz yorum falan geldiğinden dolayı canım sıkılıyordu. Keyfim kaçıyordu sürekli. Bundan dolayı ara vereyim dedim biraz. Ee, dediğim gibi geri dönecek miyim konusuna gelirsek. Evet, YouTube'a geri döneceğim. Ama ne zaman? Bunun bir kesin şeyini söyleyemem. Ha, YouTube'u özledim mi? Gerçekten özledim. Sizleri de özledim. Ee, çünkü burada gerçekten beni seven güzel kardeşlerim var. O yüzden buraya dönmek isterim. Ama dediğim gibi ne zaman dönerim bir bilgim yok. Soru cevap videosu vardı diyeceksiniz. on oldu. O da gelecek. Ee, olay yani YouTube'a döneceğim için yakın bir zamanda gelir ama dediğim gibi ne zaman bilmiyorum. Ee, onun haricinde, e, YouTube'a adamı, e, mı yani devam etme yolunda World Truck bitti gibi benim için şu anlık. Sebebi şu. Çok fazla optimizasyon sıkıntısı yaşıyoruz şu an. Zaten cihazımda bir sıkıntı oldu benim. Skinler falan komple gitti.
Düz devam edin.
Şu an yani hiçbir şekilde bir skin falan bir şey kalmadı. O yüzden skin falan bir şey kalmadığından dolayı da açıkçası oyun çok, e, beni sarmıyor. Onun haricinde, e, benim YouTube'a çekmemi istediğiniz oyun varsa onu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Dediğim gibi bu videoluk yavaştan sonuna da gelelim. Ee, dediğim gibi zaten bu hem böyle ufak bir bilgilendirme amacı videosuydu. Yavaştan artık zaten YouTube'a videolar gelecek. Bu arada bu kargo simülatörü sarmaya başladı benim ayağa.
Ee, zaten güzel şu an bir meblağ da var. Meblağ. Yani o yüzden Kargo Simülatörü falan videosu da gelir. Farming Simulator'a devam eder miyim bilmiyorum. Aslında devam etmek istiyorum. Aklımda bir iki proje var ama o da bazı sıkıntı. Mod falan kurulunca sıkıntı yaşıyoruz. Ee, dediğim gibi bu şekilde yavaştan artık YouTube'a geri dönüşümüzü yapacağız. Mekanı çok boşladık. Yavaştan da artık videonun sonuna gelelim. Bu videoluk bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve umarım en kısa zamanda burada olacağım. Ve sizlerle birlikte beraber e, belki multili falan kargo simülatör videolara bile gelebilir. Yani zaten yağmur da geldi. Kendinize iyi bakın. Bay bay diliyorum.